Herkese merhaba, ben İrem. E-Ticaret Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle e-ihracatla ilgili konuşacağız. Aslında daha önce mikro ihracatta e, ne gibi teşviklerin olduğunu, mikro ihracatın ne olduğunu anlatmıştık. Bugün biraz daha genel çapta Ticaret Bakanlığı ne gibi destekler veriyor, bunlarla ilgili konuşacağız. İlk olarak marka tescil ve koruma desteğinden bahsetmek istiyorum. Yani şu anlamı geliyor. Sınır ötesi e-ticaret yaparken hizmet, ürün veya yurt içinde tescillenmiş ama yurt dışında tescillenmemiş ürünler için yurt dışında da tescillenmeleri ve onların korumaları için bir destek aslında bu. Aynı zamanda patent bürosunda gerçekleştireceğiniz hizmetler veya marka tescillenme aşamasında gerekli işte giderler vesaire bu gibi şeyler de destekleniyor bu destek kapsamında. İkinci olarak pazar araştırması devlet desteğinden bahsetmek istiyorum. Yani yurt dışında bir kendi markanızda ve kendi ürünleriniz bazında yurt dışında diğer pazarları araştırmak için bir seyahat gerçekleştirmek istiyorsanız Ticaret Bakanlığı aslında sizin bu seyahatinizi destekliyor. Onun da şöyle olması gerekiyor. Bir şirketten en fazla iki çalışan gidebiliyor. Uluslararası veya şehirler arası ulaşımda kullandığınız ekonomi sınıfı, işte uçak bileti olur, otobüs bileti olur, tren olur, gemi olur. Bu gibi ücretler günlük elli dolar bazında karşılanabiliyor. Aynı zamanda araç kiralamak istiyorsanız da günlük olarak kişi başı yüz elli dolar olarak destekleniyor. Konaklama ücretleri de aynı zamanda ödeniyor. En fazla on gün boyunca orada kalabiliyorsunuz. Dönüş veya gidiş geliş yolculuklarınız haricinde ve bir sene içerisinde de en fazla on kere pazar araştırması için seyahate gidebiliyorsunuz. Bir diğer destek rapor desteği. Ticaret Bakanlığı'nın uygun gördüğü kurumlardan alınan veya kuruluşlara yaptırılan raporlar için verilen bir destek bu. Bunun kapsamında pazar araştırması, veri izleme, değerlendirme faaliyetleri, şirket veya marka odaklı raporlar veya mali ve hukuki analiz raporları girebiliyor. Bu rapor desteği iki yıl boyunca alınabiliyor. Şirketler için yüzde altmış oranında, işbirliği kuruluşları için de yüzde yetmiş beş oranında destek alabiliyorsunuz. Bir diğer bahsetmek istediğim destek e-ticaret sitelerine yönelik üye olma desteği. Ticaret Bakanlığı kendi onay verdiği e-ticaret siteleri için üye olma desteği veriyor. Bununla ilgili de toplu üyeliklerde işbirliği kuruluşları için yüzde seksen oranında ve her bir şirket için e-ticaret sitesi başına yıllık en fazla iki bin dolar tutarında destek verebiliyor. Ama bu noktada işbirliği kuruluşları için şöyle bir detay var. Her başvuruda en az iki yüz elli şirketi e-ticaret sitesine üye yapmış olması gerekiyor. Aksi takdirde bu destekten yararlanamıyorlar. Bir diğer desteğimiz fuar desteği. Aslında bu fuar desteği mikro ihracatla uğraşan kişilerin en çok sevdiği desteklerden bir tanesi. Çünkü orada bir alanda diğer markaları da tanımış oluyoruz. Kendi markamızı da tanıtmış oluyoruz. Aynı zamanda yerli pazarımızın da nasıl olduğunu ve ne şekilde büyüdüğünü de orada göstermiş oluyoruz. O yüzden e-ihracat yapmak isteyen kişiler bunu çok çok fazla kullanıyorlar ve çok çok fazla istiyorlar. Bunun kapsamında da yüzde elli oranında destek veriliyor. Ama tabii ki her bir markanın kendi işlevine göre veya kendi iş hacmine göre destekler azalabiliyor ya da artabiliyor. Altıncı desteğimiz şirket satın alma desteği. Yurt dışında şirket satın alma işlemlerinde mali ve hukuki raporlar düzenlediğiniz için aslında bu noktada aldığınız destek bu. Rapor desteğinin aynısı, sadece farklı bir başlık altında değerlendiriliyor Ticaret Bakanlığı belgesine göre. Bu kapsamda da yine aynı şekilde şirketler için yüzde altmış, işbirliği kuruluşları için de yüzde yetmiş oranında destek veriliyor. Yıllık en fazla iki yüz bin dolara kadar destek alabiliyorsunuz. Ticaret Bakanlığı e-ihracat kapsamında aslında on dört farklı destek veriyor. Bunların kapsamları değişiyor. İşte pazar araştırması, rapor desteği, belge desteği, çevre desteği vesaire. Bu kapsamda çok farklı destekleri var. Biz şimdilik birazını işledik. İlerleyen süreçlerde diğer kalan destekleri de işleyeceğiz. Bir de size B iki C ile ilgili günlük muafiyetlerinden bahsetmek istiyorum. B iki C ne demek? İşletmeden tüketiciye anlamına geliyor. Bu kapsamda da farklı ülkeler kendi bazlarında farklı vergi muafiyetleri, gümrük vergi muafiyetleri işliyorlar. O yüzden bunlarla da ilgili bilgi vermek istiyorum. İlk olarak Avrupa Birliği ülkelerinde hazır giyim ürünlerinde yirmi iki euroya kadar olan gönderileriniz için gümrük vergisi ve K D V alınmıyor. Yine aynı şekilde Rusya'ya gönderdiğiniz ürünlerde eğer sipariş tutarınız bin euroyu geçmiyorsa gümrük vergisinden ve K D V'den muaf olmuş oluyorsunuz. Üçüncü olarak Ukrayna yüz elli euroya kadar olan gönderileriniz için yine aynı şekilde gümrük vergisi ve K D V'den muaf tutuyor. Amerika sekiz yüz dolara kadar olan işlemler için aynı şekilde muaf tutuyor. Azerbaycan beş yüz liraya kadar ve Körfez ülkeleri de iki yüz elli dolar altındaki siparişlerde gümrük vergisi ve K D V istemiyor. E-ihracatla ilgili devletin verdiği destekleri diğer videolarımızda detaylı bir şekilde açıklayacağız. Şimdi ilk aşamasından bahsettik. İkinci aşaması da ilerleyen süreçlerde gelecek. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı ve onun yanındaki bildirim çanını açmayı unutmayın. Bizim videolarımızdan anında haberdar olabilmek için o çana tıklamanız ve tümünü <laughs> seçmeniz çok önemli. Detay veriyorum ama. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E-Ticaret Türkiye'den hepinize görüşmek üzere. Çok ciddi bir şekilde etkileşim aldığımız bir konudan bahsedeceğim. Bu konuyu biraz daha açmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili sorular aldık. Nasıl yaparız, nasıl başvururuz, şartları nelerdir gibi. on sekiz yirmi dokuz yaş arası vergi muafiyetinden bahsedeceğiz bugün.